Tamam gel benimle. Gel şu varilin yanına. Geç lan karşıma.
Bir dakika, nasıl ne basacağız?
<laughs> Bilmiyorum. Sol tık mı basıyormuş? Baydım ya seni.
Abi siktir git bu arada. Siktir git bu arada.
<laughs>
Siktir makro ile gelmiş şuraya. Makro ile gelmiş.
Yat aşağı.
Makro ile gelmiş buraya.
Gerçekten elimle bastım.
Makro ile gelmiş şuraya. Benim makrom kapalı.
Ya elimle bastım oğlum, ne makrosu?
Benim makrom kapalı. Gel tekrar gel.
Geleyim. Sen ağlıyorsun da neyse.
Abi siktir git, makro bu arada. Makro bu arada.
<laughs> Yat aşağı, yat aşağı.
Jitter click yaparak bastım. <laughs> Makro bu arada.
Yat aşağı, yat aşağı Batu.
Makro bu arada.
Aha.
Sen Minecraft oynamayı